Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bayram alışverişi yapıyoruz. Ben bunları almak istedim.
Bakayım eteğine. Kurban Bayramı alışverişi için geldik. Arya bu eteği beğendi. Şöyle şortlu bir etek. Bir de üstüne de şöyle bir tişört. Şimdi deneyelim Arya bunları. Kabine gidelim. Al eteğini. Bakalım nasıl duracak. Tamam gel Arya bir göreyim.
Ama anne ben bu eteğin grisini istiyorum. Gri.
Eteğin mi grisini, tişörtün mü?
Ay, tişörtün grisini istiyorum.
Tamam ben sana dedim grisini alalım. Grisinde fiyonklar vardı. Bir de onunla deneyelim.
Tamam. Ben şimdi bunu çıkartıyorum.
Getiriyorum.
Getir.
Bir de grisini görelim. Ne diyorsun? Grisi mi beyazı mı?
Gri.
Gri mi? Tamam bence de çok güzel oldu. Bu da dansın mı? <laughs> Arya hemen ilk kombinde kararını verdin mi? Gezelim mi daha?
Ben
Başka yerlere de bakalım mı?
bakalım olmazsa bunları alalım. Çünkü bunlar çok güzel.
Tamam aşk yaşıyorsun bunlarla.
Ama ben bunları istiyorum.
Tamam. Senin istediğin olacak. Bunu istiyorsan bu olsun. O zaman bakmaya gerek yok başka yerlere. Bence bir bakalım.
Anne kapat.
Evet şimdi geldik ikinci durağımıza Arya'yla. Arya gel, burada çok güzel bir şeyler buldum.
Anne bak.
Gökkuşağı.
Ama amacım.
Tamam Arya şimdi buraya bak. Şunları halledelim. Şöyle bir takım buldum. Çok güzel. Etek mi şort mu? Dur bir bakayım. Etek mi şort? Şort şöyle altı dantel gibi. Bir de şöyle bir takım. Bu da crop. Bir de eteği var.
Ay arkadaşlar siz bunu alır mıydınız?
Böyle.
Annem ısrar ettim, ısrar ettim almadı.
Arya bu bayram için uygun değil. Bunu alırız böyle evde falan giyersin. Kızım pijama gibi ya. Tam tişörtü güzel, altı iyi değil, beğenmedim. Şimdi ama bayrama uygun değil.
Altına almayın.
Bunları bir deneyelim. Bak bu takımlar çok şık. Bir de gel gel Arya gel. Şurada şöyle bir şey gördüm. Bak şu etek. Arya şu etek çok tatlı. Bir de ona şöyle bir üst. Arya bir de ona şöyle bir üst.
Kazak olmaz kazak yok.
Kazak değil bu. İnce, buralarda hava serin oluyor zaten. Bak bayramda üşürsün sonra, bu çok ince. Bak içi görünüyor. Sen al bunu. Bununla onu.
Hayır bunu alma.
Tamam bir tane de kısa kollu alacağım. Gel kısa kollular burada. Tişörtler burada.
Anne buradakiler de.
Bak şu üstteki kalpli.
Hadi anne. Giyinelim, giyinelim.
Nasıl almış?
Bence bu çok güzel oldu. Sen beğendin mi?
Çok. Ay çok değil. Hadi bak Azra içinde buldum.
Azra için değil, Azra da büyüdü artık. Ona da lazım değil. O puset bebek için.
Ama 2 yaşında.
Arya, ben bunu çok beğendim. Şimdi bir de diğerlerini deneyelim. Ona göre son kararı verelim.
Ben en çok bunu beğendim.
O zaman şimdi onu deneyelim.
Bak burada tüyler, tüylü.
Hadi. İkinci kombinle. Bu da çok güzel oldu Arya. Balon etek çok tatlı. Tişört de aynı şekilde. Ne diyorsun? Bu mu bir önceki mi?
Anne ben bunu istiyorum. Bunları denememe gerek yok. Bunu alalım.
Buna mı karar verdin?
O diğerleri olmaz. Zaten ben zaten onlara baktım.
Tamam, zaten son şu kaldı. Şu kalpli tişört kaldı. Şu kaldı.
Ben onlara baktım anne, ben bunu daha çok beğendim.
Bir de şu etek kaldı. Arya, bu da sonuncu kombin. Ne diyorsun şimdi?
Anne ben bu ikisi arasında kaldım.
Bununla bu balon etek değil mi? Hadi birini seç, şimdi Azra'ya da bakacağız.
Anne kararsız kaldım.
Bence bu. Ben bunu beğendim.
Tamam sen bunu seçersin.
Ben bunu seçerdim. Bu son giydiklerin.
Ben bunu çok beğendim. Ya da istemiyorum bunu.
Ya bundan sıkılırsın Arya. Buraları falan seni kaşındırabilir ama bu bence hem rahat olur hem de çok şık, çok güzel.
Aa ben niye gidiyorum ya?
Tamam şimdi Arya, seninkileri ben alayım, sen kardeşine bir şeyler seç.
Anne bana göre de var.
Hayır Arya, sana seçtik ya. Onlar küçük küçük. Paçası kısa olur.
Ya.
Kızım bu reyon bebekler için. Azra'ya bak, buradan bir şey seç. Bak kromili <laughs> Azra'ya göre. Şu nasıl?
Ya anne sen bana almıyorsun Kurami'yi, Azra'ya da mı? Azra'ya mı alacaksın?
Hayır almayacağım. Niye kızıyorsun hemen? Bunu mu Azra'ya alalım? Leoparlı.
Arkasında bak.
Sen göster şöyle, ben yakından tutamıyorum. Şöyle arkasını görelim. Leopar. Peki başka? Şu da tatlı Arya, baksana. Ay havuçlu, şuna bak.
Anne bunu alalım. Bunu alalım anne.
Onu mu diyorsun?
Hadi aldım.
Tam dur şöyle bir bakayım. Arya dur, yaşına bakacağız onun.
Ya arkadaşlar elbiseler çok güzel. Azra'ya elbise alalım diyorum. Çünkü o daha bebek, ben kendim bunları almak istiyorum.
Sen kendine alt üst takım istiyorsun ama Azra bebek olduğu için elbise mi giysin diyorsun?
Hı hı.
Ama Arya her bayram elbise alıyoruz. Hiç kullanışlı olmuyorlar ya. Sonrasında giydiremiyorum yani. O gün de çocuk hep terliyor, rahat edemiyor. O yüzden rahat bir şey olsun istiyorum.
Tamam anne aldık, hadi gel gidelim.
Tamam gel, sen yaşını doğru almadın ama o çok büyük. Gel, 2-3 yaş olacak. Onda kaç yaş yazıyor?
1-2 yaş yazıyor. Ay bu 1-2 yaş mı? Ne kadar büyük. Evet, Arya'nın bayramlığını hallettik. Şimdi sıra Azra'da. Azra'yı almaya gidiyoruz.
Anne bak, Azra için küçük bir tane şapka. Benim için de burada büyükler için. Bu da Azra'nın olur, bu da benim.
Bu erkeklerin değil mi kızım?
Ay erkeklerin Pikachu'lu.
Pikachu'lu olur mesela, takabilirsin. Tamam, şimdi biz gidelim Azra'ya bakalım da.
Ama artık öyle değil.
Şapkamız var. Şapkamız var zaten. Hadi şimdi gidelim Azra'ya bakmaya. Burada Azra'ya bulamadım çünkü.
Evet arkadaşlar, kardeşimin bayramlığını da aldık. Şimdi onu göstereceğim. Poşeti bu. Benimki de bu.
<laughs> Poşetini görüyoruz Arya. İçindekini göster bize. Şöyle alt üst takım. Rahat bir şeyler olsun dedik. Çünkü elbiseleri çok var.
Ama biraz
Hayır hayır, 2-3 yaş büyük bile olabilir. Hadi gidelim artık.